K P S S operasyonu meclisin de gündemindeydi. Muhalefete göre algı operasyonu devrede. Onlar sınavsız memuriyetin hedeflendiğini düşünüyor. V I P torpil ve sınavsız üniversite skandallarının yargının gündemine gelmemesi de yine meclisten tepki çekti.
Mesela bugün halkın şu anda e, gündeminde V I P torpil listesi diye bir liste var.
K P S S operasyonunda muhalefetin hedefinde hükümet vardı. Onlara göre A K P algıyla gündemi değiştirmek istiyor.
O her şey A K P'den beklenir. Yani e, bunlar önce uygulamayı başlatıyorlar, sonra bu uygulamayı yasal hale getiriyorlar.
Şimdi algı operasyonu yapmaya çalışıyorlar. Hükümet e, yap, yaptığı bütün hataları, e, beceremediği bütün işleri e, bu şekilde algı operasyonlarıyla muhalefetin üzerine atmaya çalışıyor.
Hükümet mecliste neden beş yıl beklendi sorularına muhatap oldu. Muhalefete göre A K P iktidarı K P S S operasyonuyla sınavsız memuriyete geçişin zeminini oluşturmak istiyor. Muhalefete göre yargıda korku imparatorluğu oluşturuldu. Bu nedenle savcılar delillere rağmen V I P torpil ve İstanbul Üniversitesi'nde A K P'li yöneticilerin yakınlarının sınavsız üniversiteli olmaları konusunda hala harekete geçmedi.
Hakim ve savcılar şunu çok iyi biliyorlar. E, A K P'ye ya da Recep Tayyip Erdoğan'a karşı işlem yapanlar e, terfi edemezler, meslekte barınamazlar. Hakim ve savcılar devletin memuru haline gelmiştir. yedi Haziran'dan sonra bunların hepsi değişecek.
Yargının V I P torpilin ve A K P'lilerin yakınlarına sınavsız üniversite skandalının üstüne gidememesine muhalefetin tepkisi sert oldu.
Maalesef Türkiye'de hukuk düzeni de çok iyi oturmadığından yargıçlar bunlarla ilgili e, dava açma cesaretini de kendinde göremiyorlar. Şimdi Ankara'da savcılar yok, Ankara'da hakimler yok, Ankara'da Cumhuriyet Savcılığı yok, Ankara'da Y S K yok, Ankara'da e, Danıştay'ı, Yargıtay'ı, herkes korku içerisinde. Hukukçular da baskı altında, onlar da insanlar. Tehdit ve baskının olduğu yerde hukuk olmaz.